Selamun aleyküm. Burdur'dan selamlar. Ceviz Dede'deyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün akşam sizlerle bir göz aşısı paylaştım. Herkes çok merak etti bu gözleri nereden buldun, önceden mi sakladın? Arkadaşlar bunlar aynı bu gördüğünüz gibi geçen yılın sürgünleri. Bakın burada gözler şunlar. Bakın şu gözler, gözler bunlar. Bunu nasıl çıkartırız? Şimdi göstereceğim size. Makasla kesiyoruz. Dal uyanmış olabilir. Geride kalan gözler uyanmadığı için bu gözü alabiliriz şuradan. Bakın. Şu. Bak şimdi bu göz olacak. Şu şekilde çiftli bıçağımızla basarak kısalttık tabii bu sefer de. Şu şekilde dalı kısaldığında da kendimize zorluk oldu ama burada gözü alıyoruz. Şimdi kestik dalından da bıçağı arkasından çekerek şöyle. Dün yalnızlık, bugün Ömer arkadaşım var. Ömer Tongal'la beraber gezmeye geldik. Burdur'da Osman Şimşek, ne barajı daha burası?
Karaçal.
He?
Karaçal.
Karaçal Barajı'nın üstündeyiz. Bakın gördünüz mü? Kabuk verdi. Bu aşı için biz Haziran'ı beklerdik eskiden. Şuradan bunu böyle kıvırtarak arkadaşlar. Bakın tık diye attı. Açtık. İçinin ne kadar dolu olduğuna iyi bakın. Görebiliyor musun?
Evet, dolu şu anda gözüküyor.
Şu anda bu göz mükemmel bir şekilde kendi bahçesine kendi bahçesine aşılayacağız şimdi. Şimdi bu anaca bunu aşılayacağız. Bu cevizden çıkma bir şey değil mi Osman?
Göz abi.
Yoz. Kendileri dikmişler. Biz de Osman'ı ziyarete geldik. Gelmişken de elimiz olsun dedik. Bir aşı yapalım. Şimdi şuradan bıçağımla giriyorum. Şurada arkadaşlar bıçağı çok basmadan incecik çekiyorum. Biraz uzun çektim. Şuradan bir kibrit çöpü kadar aşağı doğru üçgen bir parça alıyorum. Bu parça bizim için ağlama kanalı diyoruz. Kabuk çok güzel verdi, gördünüz. Bu taraftan da burayı dolamaya gerek yok. Düz burayı bitiriyorum. Aldım. Burada nereye gitti kestim kabuğu? Neyse. Şu kabuğumuzun kalınlığıyla buradaki kalınlık eğer kalınsa anaçtaki kalın, buna silikon basmayacağı için şuradan incecik yan tarafı inceltiyorum ki elimdeki gözüme silikon iyi bassın, oradan hava almasın. Ayrıca burada açmış olduğum ikinci bir yara, ağacın kendi kendini tedavi etmek için orada bir Tetikleme yapacaktır ağacı. Evet. Gözümüz bu. Gözümüzü şu şekilde yerine koyuyoruz. Evet. Mümkün olduğu kadar ne dedik? Kuzeye, kuzeydoğuya yapalım. Çünkü ağaçtaki en sağlıklı bölge kuzeydoğudur dedik. Bakın burada şöyle kibrit çöpü gibi bir boşluk bıraktık. Bu tarafı da sıfır kesiyorum. Evet. Şu anda bu tamam. Silikon olur. İzola bant olur. Beyaz güzel e, aşı için şeylerimiz var, silikonlar var, onlar olur. Arkadaşlar ben bunu buradan bu şekilde dolarsam çektiğim için bu açık olduğum kanalı kapatmış olurum. Ne yapacağım? Tersine çekmem lazım. Dayadım duvara doğru çekmem lazım ki silikonumu. Orayı kapatabileyim. Bakın bunu çektim. Şöyle bastım. Şimdi devamlı o tarafa doğru çektiğim için buradaki kanalım açık kalacaktır. Ters sararsam kanalı kendi kendime kapatırım. Bu silikon çok inceliğe çektikçe arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burada önemli olan Haziran Temmuz'da yaptığımız göz aşısından şu yaprak yatağımızı çok iyi basmak lazım. İçi çukur kalırsa, dokuya yapışmazsa eğer, orada hava yaptığı için aşımız tutmayabilir. Burada bunu çok iyi bastırarak yapıyoruz. Şu yaprak yataklarını iyi basarak çekip çapraz üst tarafa. Şimdi burada gözümün üstünden alacağım şuradan. Bakın ne güzel oldu. Artık tamamen yapıştığına eminiz. Hava kalmadı. Çekerek devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şurada hatta en son sararken üstünden köpük köpük suyu çıkarttığını bile görebilirsiniz. Şu şekilde bu aşıyı bitirmiş olduk. Evet. Burada sonraki yapmamız gereken, şuradan hafif bir bıçak atıyorum. Tek üstüne dokunuyorum. Burada da üstte dal sayısını düşürüyor. Ağaç daha fazla dal istesin ki benim gözümü patlasın. Şurada gördüğünüz küçük gözleri öldürüyorum. Buradan göz çıkartmasın. Buradan göz çıkartmayınca ağaç dal çıkartmak için ihtiyaç duyacak. O da bizim aşımızı patlatacak. Bunu on dört on beş gün sonra şu arka taraftan şöyle bıçak çekerek bandı alıyoruz. Aşı tuttu da tutmadı da yok. Yeniden sarmaya da gerek yok. Artık havalar ısındı. on dört on beş gün sonra çektik miydi? Bunu alıyoruz. Aşımız zaten gözler çok sağlamsa yüzde doksan sekiz tutar zaten. Dediğim gibi burada göz çıkarmak şu, bir de hani çoklu göz diye soruyordunuz bana, bakın. Bu sürgünde şu gördüğünüz bölge çoklu göz. Eğer şuradan çıkar mı? Tabii ki çıkabilir. Şöyle bakın. Ben size çıkartayım. Hani çoklu dallı göz aşısı yapıyoruz ya. Şuradan Bunu neye kullanıyoruz? Buna iki metrelere gelmiş ağacımız var elimizde ama e, yabancı çeşit, pardon yani çöğür, çöğür olduğu için aşı yapmak istiyoruz. O da ne oluyor? Olmuyor diyoruz. Bunu da bu şekilde çok dal çıkartarak yaptığımız anda aynı yılda hem yan dalını her yerini yerleştirmiş olabiliriz. Tabii ki şöyle bunu yapıp yaptığımız anda çıkacaktır. Bakın. Bunda kaç tane göz var şu anda? Gördünüz mü?
Parlıyor, tam gözükmüyor.
Şöyle yaparsam.
Evet, gözler evet ve
Gördünüz mü? Kaç tane? iki, dört, altı tane göz var bunda. Bunu ağacın düzgün bulduğunuz bir yerine, yani illa gözlü olacak diye bir şey yok. Ağacın örneğin şurası çok düzgün. Düzgün bulduğunuz bir yere şu şekilde alıp ağlama kanalını yap, buraya yapabilirseniz burada bu gözden çalıştığını göreceksiniz. Biz bunları denedik. Dörtlü, beşli dal çıkarttığımız çok gözler oldu. İddia etmiş az önce birisi kesinlikle tutmaz diye yazmış ama arkadaşlar yüzde doksan sekiz tutar. Yeter ki siz doğruyu uygulayın. Bir de bıçağı vurduğunuz anda buradan su çıkması lazım. Bu anaçtan su çıkmıyorsa yapmayın. Aşıyı yaptıktan sonra anaca su verin. Buna su verin. Kalem aşıda su vermeyin diyoruz. Bunda su verin. Burada su olsun. Aşı yapmadan iki gün önce, üç gün önce su verirseniz dokuda su olur. Aşınız daha garanti olur. Böyle. Ceviz Dede Arif Gökçe. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, cevizde kalın.